Bu mesajı gördüysen senin için bir işaret olabilir. Sadece takipçilerime niyet aldım. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutmayın. Bakalım mesaj ne? Evet. Bakalım. Bu mesaj. Bir kere karamsar olabilirsiniz. Karamsar düşünceler içerisinde olabilirsiniz sevgili takipçilerim. Burada aslında önünüze çok güzel fırsatlar geçiyor ama siz bu melankolik durumla alakalı da maalesef bu fırsatları göremiyorsun. Asıl alman gereken mesaj bu. Lütfen bu karamsar durumdan çık. Çünkü sen çok değerlisin ve karşına çıkabilecek çok iyi bir şans ve talih var. Bunu lütfen bu ruh hali yüzünden kaçırma. Sana en büyük mesaj bu arkadaşlar. Bakın kartları kendi önünüzde. Burada çektim, kararak çektim ve lütfen biraz mantığınızla hareket edin. Mantığınızla hareket etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Şu ruh halinden çıkarsanız inanın bana karşınıza çıkacak ilahi bir şans, ilahi bir fırsat var. Bu fırsatı lütfen kaçırma. Bu ruh halinden çık. Evet, evrenin sana mesajı buydu. Aldım, kabul ettim demeyi, yorumlara yazmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.